Şimdi Olağanüstü Hal Komisyonu kuruldu. Bu komisyon nasıl karar veriyor? Kaç kişiden oluşuyor? Ne yapıyor? İnanın Türkiye'de bilen yok. Yani biz de ulaşamadık. Şimdi e, takipsizlik veya beraat kararı alan K H K'lı bir vatandaşımız gidiyor işine iade için bu komisyona müracaat ediyor. E, normalde olması gereken adam suçsuzluğunu ispat etmiş. Yani yargıda beraat etmiş arkadaşımız, vatandaşımız, kardeşimiz. Ben masumum diyor. İşte kararım diyor. E peki e, olağanüstü hal komisyonuna müracaat ediyor. E, komisyon diyor ki hayır diyor, sen işine geri dönemezsin. Niye? İşte senin amirinden görüş aldık, senin bağın olabilir. Ya böyle bir saçmalık olur mu? Türkiye'de yargı o zaman niye var? Biz hukuk devletiyiz diyoruz. Eğer hukuk devletiysek hukuk devletinde yargının kararlarına, hani diyorlar ya A K P grubu, yargının kararının başımız üstüne yeri var, yargı kararına boynumuz kıldan ince. Madem yargı kararına karşı boynunuz kıldan inceyse yargıda masumiyetini ispat etmiş vatandaşımızın da işe iadesini sağlayın. Ne demek amirinin görüşü? Belki o amiriyle kişisel bir sorun yaşadı vatandaşımız. E, kişisel bir sıkıntısı var. Bundan dolayı amir tuttu dedi ki bunun bağı olabilir dedi. Kötü, yanlış bir görüş verdi. Olumsuz bir görüş verdi. E o zaman işine geri dönemiyor. Böyle bir sıkıntıyla karşı karşıyayız. Ve bir A K P'li vekil mecliste şunu söyledi. Dedi ki efendim kişinin beraat etmiş olması, takipsizlik almış olması tek başına masum olması için yeterli değil. Bazen delil yetersizliğinden de e, beraat edebiliyor. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Yargıda beraat etmiş kişi masumdur. Beraat etmiş zaten. Masumiyetini ispat etmiş vatandaş. Daha ne yapsın?